Koç ve yükselen koç burçları. Bu dolunay sizin aslında birazcık uzun seyahatler evinizi tetikler nitelikte. İşinizle alakalı olabilir, bir iş seyahati olabilir ya da uzun süredir gitmek istediğiniz varsa bir tatil planı ya da bir uzun seyahat planlarını size tetikleyebilir nitelikte bu dolunay. Aynı zamanda da yurt dışı ile ilgili gündem maddeleriniz varsa, işte başvurduğunuz bazı yurt dışı süreçleri varsa, bu işinizle de alakalı olabilir, eğitiminizle alakalı olabilir ya da sadece tatil amaçlı da olabilir. Eğer yurt dışı konularınız varsa bunlarla ilgili tamamlanma süreçlerini de getirebilir size. Örneğin işte vize ya da pasaport başvurusu yaptınız ya da gitmek istediğiniz ülkeyle ilgili bir araştırma içindesiniz. Artık bunlarla ilgili karar verme ve tamamlanma enerjisini hissedebileceğiniz bir dolunaydasınız. Ve eğitiminizle alakalı bazı kararlar vermek isteyebilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak olabilir, hali hazırda gördüğünüz eğitimle alakalı bir sınav olabilir. Yani aslında birazcık bu dolunayla birlikte oh bunu da atlattım çok şükür diyebileceğiniz tarzda durumlar yaşayabilirsiniz eğitiminizle alakalı. Ki malum sınav süreçleri de yaklaşıyor, işte lise ve üniversite sınavları. Belki bunlarla ilgili bir rahatlama süreci de getirebilir bu dolunay sizlere. Ve evle ilgili biraz bazı konularınız tetiklenebilir. Eğer bir ev taşınma konusu varsa ya da hani şey vardır, yazlık, kışlık ya da işte yayla evi, köy evi gibi bu tarz durumlar varsa bunlarla ilgili belki temizlik, tadilat süreçleri olabilir ya da gideceğiniz, orada yaşayacağınız durumların planlamaları olabilir. Biraz ev içi hayatınızı da hareketlendirebilecek bir dolunay yaşayacaksınız sevgili koçlar.